Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Siyah beyazlarda transfer bombası Sadio Mane ile görüşmeler başladı. Beşiktaş, dünya yıldızı Mane'nin transferi için El Nassr ile resmi görüşmelere başladı. Mane'nin Türkiye'ye gelmesi an meselesi. Beşiktaş iki bin yirmi beş yaz dönemine damga vurabilecek bir hamle için düğmeye bastı. Siyah beyazlar dünya futbolunun yıldız isimlerinden biri olan Sadio Mane'nin transferi için Suudi Arabistan ekibi El Nassr ile görüşmelere başladı. Alınan bilgilere göre Beşiktaş yönetimi Mane'nin Türkiye'ye transferi konusunda oldukça istekli ve bu dev anlaşmanın kısa sürede netlik kazanması bekleniyor. Transfer çevreleri yıldız futbolcunun Beşiktaş'ta forma giymesine kesin gözüyle bakıyor. üç sezondur Arabistan'da forma giyen Senegalli yıldızın artık ayrılmak istediği vurgulanmış. Mane'nin en büyük silahı çabukluğu ve hızı. Savunma arkasına yaptığı koşularla rakip defansları zor durumda bırakabilir. Dar alanlarda çabuk yön değiştirebilir, birebir de adam eksiltmede etkili. Hem ayağıyla hem de kafayla gol bulabilen soğukkanlı bir bitirici. Genellikle sol kanatta oynasa da içe kat ederek forvet özelliği sergileyebiliyor. Kanattan merkeze doğru koşularla tehlike yaratabiliyor. Hücumdaki etkinliğinin yanında top rakibe geçtiğinde agresif pres yaparak savunmaya da katkı verebiliyor. Pozisyon alışı, boş alan yaratışı ve takım arkadaşlarına verdiği destekle oyunu akıcı kılabiliyor. Sadio Mane ile Avrupa'dan birçok kulüp ilgi göstermesine rağmen transfer dönemi bittiği için bu seçenek ortadan kalktı. Ancak Beşiktaş yıldız futbolcu için yeniden Avrupa'ya dönmek için bir fırsat. Liverpool ve Bayern gibi dev kulüplerde önemli başarılar elde eden Mane geçen sezon El Nassr'da kırk yedi maçta oynadı, on sekiz gol kaydetti, on dörtte gol pası verdi.